Esselamu Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Geçenki dersimizde bu mübarek kelimenin her hayrın başı olduğunu, dolayısıyla her hayırlı işimizde Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlamamız gerektiğini ifade etmiştik. Ayrıca Bismillahirrahmanirrahim'in İslam'ın bir nişanı olduğunu, İslam'ın bir sembolü olduğunu, dolayısıyla bu nişanı, bu sembolü gururla, istekle, hevesle hayatımızın her anında söylememiz gerektiğini ifade etmiştik. Bugün de Bismillahirrahmanirrahim'in ne kadar büyük bir kuvvet olduğunu, ne bitmez bir bereket olduğunu anlatmaya çalışacağız. Yani Bismillahirrahmanirrahim derken yanımızda büyük bir kuvvetin olduğunu, sonsuz bir kuvvete dayanarak gezdiğimizin, yaşadığımızın, hareket ettiğimizin farkına varacağız. Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz zaman sonsuz bir bereketin etrafımızı kuşattığını göreceğiz. Havanın nasıl bizi kuşatıp bize hayat verdiğini görüyorsak, Bismillahirrahmanirrahim'de aynı şekilde bizim etrafımızı kuşattığını ve bize bereket verdiğini, bize rızık verdiğini ve bize devamlı bizi beslediğini göreceğiz. Onun için Bismillahirrahmanirrahim'in kadrini, kıymetini bilmemiz, Bismillahirrahmanirrahim'i daima baş tacı etmemiz, daima dilimizin zikri haline getirmemiz, o dilimizdeki zikri de gönlümüzde meyvelenmesini sağlamamız gerekir. Bunun için de Bismillahirrahmanirrahim'in ne olduğunu öğrenmeye çalışmamız, Bismillahirrahmanirrahim'in üzerinde tefekkür etmemiz, düşünmemiz lazım. Çünkü büyük bir hazine olduğu için hazine içindeki cevhere ulaşmanın yolu o hazineye gitmekten geçer. Bismillahirrahmanirrahim büyük bir okyanus olduğu için o okyanustaki alemleri görmemiz için o okyanusa dalmamız lazım. Onun için Bismillahirrahmanirrahim'in üzerinde Cenab-ı Hak Kur'an'da çok çok üzerinde durduğu gibi, yüz on dört defa bize talim ettiği gibi, bize öğrettiği gibi, tekrar ederek önemini gösterdiği gibi biz de bu kelimenin önemini kavramaya, bu kelimenin önemini anlamaya çalışmamız lazım. İşte Bismillahirrahmanirrahim birinci sözde bize bu anlamları ders veriyor. Geçenki dersimizde Bismillahirrahmanirrahim'in her, her hayrın başı olduğunu anlatmaya çalışmıştım. İkinci sohbetimde de Bismillahirrahmanirrahim'in İslam nişanı olduğunu, İslam sembolü olduğunu göstermeye çalışmıştım. Bu dersimizde de Bismillahirrahmanirrahim'in büyük bir kuvvet, bitmez bir bereket olduğunu anlatmaya, daha doğrusu birinci sözden sizlere dilimin döndüğü kadarıyla aktarmaya çalışacağım. Arabistan çöllerinde aşiretler vardır. Diyor insan yola çıkarken seyahat etmek istediği zaman kuvvetli bir aşirete bağlı ise ve onun ismini alarak çıkarsa o insan her gittiği yer, yerdeki insanlara karşı aşiretin aşirete bağlılığını söylediği zaman, aşiret ben şu aşirettenim dediği zaman İnsanlar kendisine saygı duyar diyor. Hürmet gösterir. Onlara, ona ikram ederler. Önüne eşkıyalar yerse yollarda, ben şu aşirettenim dediği zaman eşkıyalar diyor ilişemez. Çünkü eğer ona bir zarar verecek olsalar aşiret onları nerede olursa olsun bulur ve cezalarını verir diyor. Ama insan çöllerde gezerken eşkıyalar önüne denk gelmiş olsa o eşkıyalara kendi kuvvetiyle yapacağı bir şey yok. Neyi var neyi yok her şeyini alıp hatta canına bile kastedebilirler. Gittiği çadırlarda, gittiği yerlerdeki insanlara kendi adına gittiği için fazla değer verilmez, ancak olsa olsa karnını doyururlar. Şu dünyada yaşayan insanlar olarak işte o iki yolcu gibiyiz. Kendi adına giden veya bir aşiretin adına giden iki yolcu gibiyiz. Eğer dünyaya hükmeden, her şeyi yaratan, her şeyin altında imzası olan, her şeye gücü yettiğini gösteren Malikel Mülk, yani bu dünyanın ve evrenin sahibi olan birinin ismini aldığımız zaman, o zaman kimseye eyvallahımız olmaz. Yani Bismillahirrahmanirrahim demek, ben Allah'ın adıyla hareket ediyorum demektir. Ya Allah da kainatın sahibidir. Gördüğümüz en küçük varlıktan, sinekten tut, galaksilere kadar bütün varlıkları yaratan Allah'tır. Bütün varlıklara sözü geçen Allah'tır. Bütün varlıkları hareket ettiren Allah'tır. Öyleyse hiçbir varlık Allah istemeden hareket etmesi mümkün değildir. Her türlü her durumu o varlıkları ve bizim her türlü her durumumuz Allah'a aittir. O zaman böyle bir Allah'a iman eden, Ve böyle bir Allah'a dayanan insan bir yerde onu ifade ediyor. Kainata meydan okuyabilir. Böyle bir imana sahip olur. Bütün olumsuzluklara karşı direnebilir. O olumsuzlukların Allah vermediyse bana asla zarar veremez diyecektir. İman insanı bu duruma çıkarır. İşte Bismillahirrahmanirrahim'in hakikati budur. Allah adına hareket ediyorum. Öyleyse ben kimseden korkmam. Allah istemedikten sonra hiçbir kimse bana zarar veremez. İşte bu imanı elde eden insan hayatını çok rahat bir şekilde geçirir. Bu şekilde iman eden bir insan hayatını emniyet içerisinde geçirir. Bu şekilde iman eden insan hayatını huzurlu geçirir. Sonsuz bir güce dayanmanın, sonsuz bir güce güvenmenin, sonsuz bir güç adına hareket etmenin hazzını, mutluluğunu yaşar. Allah bize böyle bir imanı nasip etsin. İşte böyle bir imanın adımı nedir? Bismillahirrahmanirrahim. Ben Rahman ve Rahim olan, kainatı yaratan Allah adına hareket ediyorum der. Eğer bunu yapmazsak, kendi başımıza hareket edersek, insanoğlu Allah'tan koptuğu zaman veya Allah'ın öğretisi olan kitapları dinlemediği zaman dünyada en perişan insan olur. Yok biz şöyle ilim öğrendik, biz bu kadar çalıştık, hiçbir şey yapamazsın. Dünyanın en sıkıntılı insanı haline gelirsin. Çünkü Allah sana akıl vermiş. Bu varlıklar nedir? Nereden geldik, nereye gidiyoruz diye düşünüyor. Giden insanlar ne oluyor? Giden insanlar ölüyor. Giden insanlar çürüyüp bitiyor. Bunun en yakın insanım, en sevdiğim insan, en değer verdiğim bir insan, asla ayrı duramadığım dediğim bir insan toprak oluyor. Bunun altından insanın kalkması mümkün değil. İşte bize bunu çözen, alemlerin Rabbi olan Allah'ın gönderdiği kitap Kur'an'dır. İşte Kur'an'la bize iletiyor ki, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin diye bize ders veriyor. Alemlerin Rabbi olan Allah aynı zamanda bu alemler gibi alemler yarattığını bize ifade ediyor. Bu alemler gibi alemler yaratan Allah burada bizi yarattığı gibi ölümümüzle beraber yeniden bir hayata bizi yönlendiriyor. Yeni bir hayata başlatıyor. Elhamdülillah. Bak Kur'an'la.
İnsan en değer verdiği, ölüp toprağın altına koyduğu insanın ölmediğini anlıyor. Yeniden bir yeni hayata başladığını görüyoruz. Dolayısıyla akrabalarımız, sevdiklerimiz ölmedi diyoruz. Yeni bir hayata başladı diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim'in kıymetini o zaman çok daha iyi anlatıyoruz. Allah'ın adıyla, beni yaratan Allah'ın adıyla, sevdiklerimi yaratan Allah'ın adıyla ve sevdiklerimi sonsuz bir aleme gönderen Allah'ın adıyla bunu söylediğimiz zaman, buna teslim olduğumuz zaman işte insan o zaman dünyanın en mutlu insanı olur. Bundan koptuğu zaman da dünyanın en mutsuz insanı olur.